Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Yeni bir derste yine karşınızdayım. Umuyorum evde kalma sürecinizi iyi değerlendiriyorsunuzdur. Bugün sizlere ses eğitimiyle ilgili, daha doğrusu şarkı söylemekle ilgili bilgi vermek istiyorum. İlk dersimizde ne yapmıştık? Ritim çalışması yapmıştık sizlerle ve ritmin şarkı söylemede ve çalmada çok önemli olduğunu söylemiştim. Parçanın bel kemiğini oluşturduğunu söylemiştim. Sonraki haftamızda bir müzik tombalası yaptık. Bu müzik tombalasında müzik terimleri vardı ve bu müzik terimlerini parçaları çalarken ve söylerken mutlaka kullanmamız gerektiğini, parçaya karakter kazandırdığını söylemiştim. Ee, ve bu süreçte, bu yirmi üç Nisan'da şarkı söyleme sürecimizde gördüm ki hepiniz şarkı söylemeyi çok seviyorsunuz. Bu çok hoşuma gitti aslında. Ama e, şarkıyı nedir? Doğru şekilde söylemek gerekir değil mi? Yani şarkı söylemek önemli değil de kuralına göre, e, onun tekniğine göre söylemek gerekir. E, bugün işte sizlere tam olarak da bundan bahsetmek istiyorum. Doğru teknikle şarkı söyleme, ses elde etme organlarımız nelerdir? Vokalleri nasıl kullanırız? Ee, ve farklı müzik türlerinde farklı teknikleri ne şekilde kullanmamız gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Sizler de bunları düşünme süzgecinizden geçireceksiniz ve e, uygulamaya evlerinizde yavaş yavaş başlayacaksınız. Peki, e, şimdi müzik yaparken kullandığımız bir sürü enstrüman var değil mi? İşte kemanı var, bağlaması var, işte e, piyanosu var, yan flütü var, var da var, bir sürü çalgı var. Ve biz bu çalgıları, bu enstrümanları e, değişik müzik türlerinde kullanıyoruz. Yani bir enstrümanı her müzik türünde çocuklar kullanamıyoruz. Çünkü o enstrümanın karakteri ile o kullandığımız müzik türünün birbirini e, tamamlaması gerekiyor, örtüşmesi gerekiyor. Ama bizim e, sesimiz öyle bir enstrüman ki çocuklar, bedenimiz. Biz her tür müziği bu bedenimizle, bu enstrümanımızla üretebiliriz, kullanabiliriz. Yeter ki tekniğini bilelim. Mesela bir çocuk şarkısını çocuk şarkısı gibi söyleyebilelim. Bir marşı marş gibi söyleyebilelim. Bir halk müziğini halk müziği gibi söyleyebilelim. Yani o hissiyatı verebilelim. Kalkıp da hani bir marş söylerken e, rock tınıları olmamalı içinde. Bir rock söylerken işte e, farklı tınılar olmamalı içinde. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Öncelikle ben e, sesi nasıl elde edeceğimizden başlamak istiyorum.
Şimdi bizim ses elde etmekte kullandığımız organlarımız var. Bunlar nelerdir? Midemle akciğerim arasında kalan ince bir kas vardır çocuklar. Biz bu kasa diyafram kası diyoruz. E, diyafram kasından başlıyoruz nefes alma olayımıza. Akciğerlerimiz, alt akciğerler ve üst akciğerler olmak üzere de ikiye ayrılıyorlar. Sonra nefes borumuz, sonra gırtlağımız, dudaklarımız, dişlerimiz, yanaklarımız, damağımız ve bizim rezonans boşluğu dediğimiz yüzümüzde boşluklarımız var. Ee, hani gitarda işte kemanda rezonans boşlukları vardır ya, sesi daha iyi elde ederiz. İşte bizim rezonans boşluklarımızda, alnımızda ve bu kısımlarımızda bulunan sinüs boşluklarımızdan oluşuyor çocuklar. Peki ben e, doğru nefesi ne şekilde e, alacağımı, nasıl yapmam gerektiğini e, bilmem için ne yapmam gerekiyor? Şimdi çiçek koklarken aldığınız nefes çocuklar, e, uyurken yatak, yatar pozisyondayken aldığınız nefes diyafram nefesidir. Çünkü aldığınız hava direkt, direkt akciğerlerin altına doğru gider istemsiz bir şekilde ve akciğerlerin alt kısmını şişirir, diyafram kasını ittirir ve bir süre sonra mecburen bu nefesi geri vermek zorundayız biliyorsunuz ve yine diyafram kasımızın desteğiyle birlikte diyafram akciğeri ittirir ve havayı sağlıklı bir şekilde boşaltmamızı sağlar. Bu diyafram nefesi dediğimiz olayı hem biz normal yaşantımızda yapmalıyız çünkü sağlıklı olanı bu, tüm akciğerlerimiz oksijenle dolar, hem de şarkı söylerken bu nefesi kullanmamız gerekir. Ee, konuşurken neden bunu kullanmamız gerekir ya da normal yaşantımızda? Ee, ses tonumuzu iyi ayarlayabilmemiz için, hitabetimizin iyi olabilmesi için, doğru yerlerde nefes almamız ve nefesimizin yetmesi için bizim diyafram nefesi almamız şart. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ama bunu öğrenmek öyle hemen bir çırpıda olabilecek bir şey değil çocuklar. Ee, alışkanlıklar hemen oturmuyor biliyorsunuz. İşte diş fırçalama alışkanlığı mesela aileleriniz size zaman içerisinde işte fırçalamanızı söylüyor, her akşam hatırlatıyor. Yıllar içerisinde bunu hatırlata hatırlata artık bir alışkanlık haline geliyor. Ve siz artık yatmaya giderken ne yapıyorsunuz? Hemen dişlerinizi fırçalıyorsunuz ve yatıyorsunuz. Ya da yemeğinizi yedikten sonra hemen dişlerinizi fırçalıyorsunuz. Bu da öyle bir alışkanlık olacak. Bunun için e, öncelikle dersimizi bitirdikten sonra, yani bu etkinlikten sonra yapmanız gereken şey şu. E, yatağınıza uzanacaksınız güzelce. Ondan sonra ve derin bir nefes alacaksınız. Elinizi de midenizin üzerine koyun lütfen. Mideniz hareket, e, eliniz hareket ediyorsa eğer, yani midenizin yukarı doğru çıkıp aşağı doğru inmesinden eliniz hareket ediyorsa eğer zaten doğru nefesi alıyorsunuz demektir. Ve bunu yaparken lütfen bedeninizi dinleyin. Ne yapıyorsunuz? Nefesi nasıl alıyorsunuz? Bedeniniz nasıl şekilleniyor? Lütfen bunları gözlerinizi kapatın ve uzun uzun tekrarlayan hareketlerle yapın. Şimdi bunu yaparken ne yapacağım? Burnumdan nefes alacağım.
Nefesimi aldım ve ben midemin şiştiğini hissedeceğim. Omuzlarımın değil. Eğer omuzlarım şişiyorsa doğru yolda değilim anlamına geliyor bu. Peki nefesimi aldım ben. Diyafram e, nefesimi akciğerlerin altına gönderdim. Aldım. Ve bıraktım. Bir süre tutun. Çünkü şarkı söylerken de nefesinizi tutmaya ihtiyacınız olacak. Nasıl olacak? Mesela o cümleyi tamamlamak için aldığın o nefesi idareli kullanman gerekecek. Bir anda kullanamayacaksın. Orada sıkıştırman gerekecek o nefesi. Onun için de böyle nefesinizi tutup birden boşaltın ağzınızdan. E, şarkı söylerken de çünkü nefes almak için gerekli olan yerlerde, zamanlarda biz bunları yapacağız çocuklar. Ve nefesimizi idareli kullanmak. İşte ne yapabilirsiniz? Nefesimizi aldık. Şeklinde bırakabilirsiniz. Bu egzersizler yararlı olacaktır. Diyaframınızı çalıştıracaktır çocuklar. Peki, doğru nefes almayı artık öğrendim varsayıyorum. Tabii ki siz zaman içerisinde öğreneceksiniz. Sonraki aşama nedir? Nefes, e, nefes borumdan, trakeden ilerledi ve gırtlağıma kadar gitti. Gırtlağımda iki tane ses teli var çocuklar. Bu iki ses teli gelen havayla titreşti ve kaba bir ses çıktı. Ama bu sesi şekillendirecek olan şey nedir? Dişlerimiz, dilimiz, yanaklarımız, damağımız, dudaklarımız. Ama rezonans boşluğumuzu ne zaman kullanacağız? Şarkı söylerken. Ha, bazen yine e, tok bir sesle konuşurken de rezonans boşluğunuzu kullandığınızı hissedeceksiniz. Bunu e, diğer ilerleyen zaman diliminde size anlatacağım. Evet, ses titreşti, ağzımızdan çıktı. Şimdi ağzımızdan o ses nasıl çıkacak? Şarkı söylerken vokaller kullanıyoruz. Vokal dediğimiz şey de harfler çocuklar. A, E, I, I ya da P, T, Ç gibi vokaller, sesler. Şimdi şarkıyı söylerken e, dikkat etmemiz gereken tek şey bu vokaller aslında. Şimdi mesela A harfi, işte A harfini seslendirirken çocuklar bazılarına görüyorum. A, N. Mesela A ile E arasında bir ses çıkarıyorlar. Hayır, bu doğru bir söylem değil. A neyse o. A. Ağzımı doldura doldura A. Şarkı söylerken de ağzım böyle kuş gibi açık olacak. A. A. Ne yaptım? A çıkardım. E. E'yi de ezik bir E şekilde değil de ya da işte açık bir E şekilde değil de mesela annem. Annem doğru bir kullanım değildir. Annem. Şarkıyı söylerken de bu vokallere bu şekilde dikkat ediyoruz. Ya da işte T harfi. T harfi çok önemli çocuklar.
Hakikaten e, ortada e, işte ortamlarda sanatçı olan, sanatçıyım diye e, işte şey yapanlar, kendini tanıtanlar, şarkıcıyım diye kendini tanıtanlar da görüyoruz. Öyle bir T harfi söyleyişleri var ki çocuklar, gerçekten çok yanlış, çok yanlış örnek oluyorlar ve sizlerde de ben bu söylemi görüyorum çünkü onları örnek alıyorsunuz. T, böyle bir T harfi kullanımı yok. Şarkı söylerken atalarımızdan diye bir şey yok yani. T harfini biz nerede biraz peltek söyleriz? İşte İngilizce derslerinde atıyorum three ile three'yi ayırt etmek için mesela söyleyebiliriz. Ama şarkı söylerken asla ve asla T diye bir söylem yok. Ç diye bir söylem yok. Ç, Ç. Lütfen bunlara dikkat edin. Aynanın karşısına geçin. Çünkü biz şan çalışırken ayna kullanırız. Yüzümüzün şeklini görmek için. Bizim şarkı söylerken e, kullandığımız şeye şan maskesi diyoruz. Şan maskesinin çok doğru oturması için aynaya bakarak çalışmanız gerekiyor. Yani A, E, I, O, T, Ç, P bu harfleri nasıl çıkarıyorum? Doğru çıkarıyor muyum, çıkarmıyor muyum? Buna çok dikkat etmem gerekiyor çocuklar. Sonra bir sonraki aşamamız ise parçayı karakterine göre söylemek. Parça marşsa çocuklar daha tok, daha ciddi bir sesle söylemem gerekiyor. Parça işte e, Türk müziği ise gırtlak kullanmam gerekiyor. Halk müziği ise gırtlak kullanmam gerekiyor. İşte bir şansa, bir operaysa damağa doğru sesi vurdurup kullanmam gerekiyor. Ee, biz en çok okulda ne söylüyoruz? Benim sanatta ya da okullarımızda marş söylüyoruz, çocuk şarkıları söylüyoruz. Çocuk şarkılarında da bu söylediğim vokallere dikkat ederek söylerseniz zaten çok daha doğru bir söylem olacaktır. Ee, <clears throat> mesela ben şurada bir tane şarkı şey yapmıştım. Daha doğrusu marş. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Biz Atatürk gençleriyiz, hoyra rira rira hey, sesimiz onun sesi, hoyra rira rira hey. Evet, bu parçada inişler var, çıkışlar var. Ben ne yaptım? Şan maskemi taktım ve kalın yerlerde diyafram destekli göğüs nefesi kullandım. İnce yerlerde diyafram destekli e, damak, kafa sesi kullandım çocuklar. Siz de bu söylemlere dikkat ederek çalışacaksınız şarkılarınızı söylerken ve e, umuyorum Çok faydalı olacak bu anlattıklarım. Eğer gerçekten uygularsanız, gerçekten e, bunu iş haline getirip işte yatağınıza uzanıp nefesinizi çalışırsanız, işte nefes egzersizleri yaparsanız, e, vokalleri doğru şekilde çıkarmaya çalışırsanız, YouTube'da dünya kadar çocuk şarkısı var, dünya kadar marş var. Onları lütfen dinleyin ama T R T Çocuk Korosu'nunkileri dinlemeye çalışın ve T R T'nin seslendirdiği marşları dinlemeye çalışın. Çünkü onlar profesyonel ekiplerle çalışıyorlar. Olması gerektiği gibi söylüyorlar, olması gerektiği gibi çalıyorlar. Daha sonra tabii ki süreç tamamlandığında yüz yüze etkinlik yapmaya başladığımızda sizlere bunları uygulamalı olarak göstereceğim. Zaten her yıl hazırlandığımız konserlerimizde ne yapıyoruz? Şarkı seslendirmesi yapıyoruz. İstiyorum ki o şarkı seslendirmelerine siz bu çalışmalarla kendinizi hazırlayın, tetikte olun ve işe başladığımız zaman, uygulamaya başladığımız zaman ne olacak? Çok daha anlar bir şekilde uygulayacaksınız. Neymiş? Ses kullanımı, şarkı söyleme, doğru şarkı söyleme, doğru nefes alma, doğru ritimde söyleme ve e, bu neydi? Terimlere dikkat ederek e, çalma, söyleme çok çok önem arz ediyormuş müzik açısından. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.